Arkadaşlar, bu hafta sonu ne okusam diyorsanız bu önemli eseri size kesinlikle tavsiye ederim. Halil İnalcık Hoca'dan Osmanlı Tarihinde İslamiyet ve Devlet. Neden? Çünkü malumunuz din Osmanlı'da çok önemli bir yer teşkil etmekteydi. Halil Hoca dinin ve Türk İslam yorumunun Osmanlı'ya nasıl girdiğini, toplumda her kademede nasıl etkili olduğunu bu kitapta çok net ve açık bir şekilde açıklıyor. Ayrıntılardan önemli olan bir şey var ki onu hemen size okumak istiyorum. Bence bu çok önemli. Osmanlı toplumu çıkarları, hayat tarzı ve görüşü birbirine zıt iki sınıftan oluşmaktaydı. Patrimonyal padişahlık rejimi imtiyazlı kullar idaresine dayanıyor. Saray ve kulların hayat felsefesi ve yaşam tarzı halkın inançları ve yaşayış tarzıyla karşılık içinde bulunuyordu. Yani şunu demek istiyorum ki hanedanlık farklı yaşıyor ve köydeki imamlar aracılığıyla anlattırdığı ve tembih ettiği halkımıza ve Türk milletine o zamanlar, daha doğrusu Müslüman toplumuna öğütlediği ve anlattığı din ise farklı. Bu önemli eser gerçekten bugününü anlamak için de okunulması şart ve gerekli bir eser. Bu şekilde toplumda dinimizin veya dinin, İslam dininin nasıl bir rol oynadığını ve neden bir büyük halen rol oynadığını bu eser aracılığıyla çok daha net ve kolay bir şekilde anlayacaksınız. Hepinize iyi okumalar diliyorum.